Aramıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sayın sponsorumuz Emrah Bey'e ve bize bu yemeği tertip eden, her zaman bizim yanımızda olan en büyük destekçimiz Sezer Durmuş Başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Mikrofonu başkanıma veriyorum. Aramıza ve ailemize hoş geldiniz.
Diyorum ve kıymetli sporcularımıza hoş geldiniz diyorum. Biz de hocama, yine Emrah Bey'e, Bahçeşehir Koleji'ne teşekkür ediyoruz. Bu yıl demeyelim, Dalaman'da ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız. İkinci ligde bir voleybol takımımız olması bizleri sevindiriyor, onur verici, gurur verici. Bu sebeple ben hem hocama hem de sizlere, bizlerle bu yıl beraber olacağınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte hep birlikte güzel sonuçlar elde eder. Bütün maçları alır gelir, bir üst lige çıkarız. Temennimiz o yönde. Ama mutlaka eksikliklerimiz olabilir. Bunları en kısa sürede de hep birlikte gidereceğiz. Tabii burada en büyük iş yine hocama düşüyor. Bu kulübün en büyük takımın sponsoru Bahçeşehir Koleji. Her ne kadar takım Dalaman Belediyespor'un olsa da ama en büyük destekçimiz bu işe vesile olan diyelim, organize olmasını sağlayan Bahçeşehir Koleji. Ben Bahçeşehir Koleji ailesine de ayrı ayrı hepsine, bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de Şeref Hocam ve kıymetli eşi, antrenörlerimiz aramızda. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bizim yine arkada görünmez kahramanlarımız diyelim. Kulübümüzün yöneticileri var. Erdem Bey, Fatih Bey, Bülent Hocam zaten kulüp başkanımız, tanışmışsınızdır. Ve kulübümüzün sekreteri diyelim, artık adına ne dersek diyelim. Kahır ne derler ona? Kahır yükü mü derler? He, Nesibe Hanım var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah bu sezon bizim için iyi geçer, başarılı geçer. Kazasız belasız. Temennimiz kazanmak ama önceliğimiz kazasız belasız bu süreci tamamlamak, sezon sonunu tamamlamak. İnşallah gelecek yıl bir üst seviyede hep birlikte sizlerle yine beraber burada sezon başında oturur bunları konuşuruz diyorum. Ben tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Zaten önümüzdeki günlerde hep birlikteyiz. Zaman zaman bir araya yine geliriz. Bir şey olursa da bir telefon kadar yakınız diyelim. Teşekkür ediyorum.
Çok mutluyum. Kızlarımız aramıza katıldı, ailemize geldiler. Perşembe günü uzun konuşacağım ben.
Evet.
Şimdi çok vakit almak istemiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sakatlıksız, güzel, tertemiz bir sene geçireceğiz hep beraber inşallah. Tabii arkanızda kocaman bir kolej var ve kocaman bir belediye var tabii ki. Kendinizi güçlü hissedin, rahat hissedin. Biz arkanızdayız. Her zaman da yanınızda olacağız. Bundan sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Başkanıma teşekkür ediyorum ben de.
Bütün maçlarda sizleri ve diğer basın mensubu arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk diliyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Galibiyetler alırız. Güzel şeyler. Teşekkürler, sağ olun. Merhaba, Öznur ben. Orduluyum. Biraz uzaklardan. Geçen sezon İhsaniye Kocaeli'deydim. Yani bu sezonda inşallah sakatlıksız başarılı. Ünye.
Gruba şeye bir